Süleymaniye Camisi'nin avlusu arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Şuradan bakınca şöyle minareleri. 4 minareli burası da. Bakın şadırvanı. Çok güzel. Hiç bozulmadan gelebilmiş gerçekten nadide bir eser. Şuradan avluyu göstereyim. Bakın birazdan içine geçerim. Şöyle bakalım. Muhteşem. Buraya her geldiğimde Yahya Kemal Beyatlı'nın şiiri aklıma geliyor. Süleymaniye'de bayram namazı. Çok güzel bir şiir arkadaşlar. Bakın. Yukarıda olduğu için esintisi çok güzel. Çok esintisi iyi. Şöyle avluyu da hep beraber bir gezelim. Bakın merdivenler de geniş geniş. Hiç yormadan. Çok güzel. Yani. Tarihi kayıtlarda Süleymaniye Kütüphanesi var ama nerede bilmiyorum. Yani o da biz Arapça kitaplarında işliyoruz Süleymaniye Kütüphanesi'ni. Ama onu öğrenirim. Gerçekten çok güzel. Ve bahçede çok temiz, düzenli. Sürekli çalışması var. Bayağı yukarıda olduğu için esintisi de çok fazla, çok. Buradan.
Aynı onlar orada yaşıyorlar değil mi? Hiç
O köpekler. Aman. Ay. Biraz önce uyuyan köpekler de onlar. Şöyle. Bakın ne kadar gül bahçesi. Bana şeyi hatırlattı. Konya'da da var Mevlana'nın bahçesinde böyle güller. Urfa'da aynı şekilde Balıklı Göl'ün etrafında. Güzellik katıyor yani camiye. Bakın. Öbür taraftan çıkmıştım. Bahçesini göstermek istiyorum. Yani genişliği de çok huzur veriyor. Geniş, esintili. Şöyle bir döndüreyim etrafı. Bana çocukluğumu hatırlatıyor. Çocukken de ailece hep gelirdik. Bakın kaç yüzyıllık ağaç.